Bu sebebe binaen imanın nuru, İslam'ın nuru, ahirette cenneti bulacak, cemalullah seyrettirecek nurun kalbe girmesi ancak ve ancak ahirete yönelmeyle mümkündür. Dünyanın gelip geçici zinetini, süsünü zühdiyet noktasına terk etmeyle mümkündür ve ölüm geldiği gün ölüme hazır olarak toprağa girmekle mümkündür. O zaman şimdi kalbin ıslahı ancak bunlar zuhur ederse o kalp ıslah olmuş demek. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam inne fil cesedi mudga, bedende bir et parçası vardır. Feyze salahat salahal cesedi kullu. Eğer o düzgün olursa bütün beden düzgün olur. Ve izâ fesedet fesedel cesedi kullu. O bozuk olursa hepsi bozuk olur. Yine Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Ele vehiyel, ele vehiyel kalbu. Dikkat ha, o kalptir buyuruyor. Daha sonra yine Peygamberimiz la yestakimu imanu abdin. Bir kulun imanı doğrulmaz. Hatta yestakime kalbuhu. Kalp istikamet bulmadan bir kimsenin imanı istikamet bulmaz. İşte burada asıl olan bu kalptir. İnsanlar bakar nazargahı insandır diye şeklini, şemalini, kılığını, kıyafetini günde defalarca itina ile, gör, itina ile görüp gözeten adam, peki nazargahı ilahi olan kalbe ne kadar baktın, ne kadar önem verdin, ne kadar itina gösterdin? Kullar, mahlukat bakacaktır diye ıslah ettiğin dışın, peki o her an nazargah-ı ilahi. Evet, kalp ıslahında birinci kaide kalp nazargahı ilahidir. Bak bir bu. Bu vesileyle kıymetli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hakikati اِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى صُوَرِكُمْ وَلَا اَنْوَارِكُمْ. Allah suretlerinize, şekillerinize, mallarınıza bakmaz. وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَاَعْمَالِكُمْ. Kalplerinize ve amellerinize bakar. Bundan dolayı kalbe nazargah-ı ilahi denmiştir. Hatta bazı rivayetlerde Allah bir kuluna günde üç yüz altmış defa nazar eder. Allah Celle Celaluhu her an zaten o kalbi görendir. Kesik kesik bir var bir yok değil. Allah Celle Celaluhu kainatta var olan kalp taşıyan ne kadar kalp sahibi varsa hiçbir şeye ihtiyacı olmadan anında hepsini görüp gözetendir. O zaman